Ticaretinde sakın arkandan konuşturma. Bizimle alakalı ne bir
İş adamı Alaattin Şahin meclis üyeliğine başvuru yaptı. 2014-2019 yılları arasında AK Parti Yenimahalle Belediye Meclis Üyeliği yapan iş adamı Alaattin Şahin, yeni dönem için AK Parti'den meclis üyeliğine başvuruda bulundu.
75-80 bin nüfusa sahip olan bir hemşeri topluluğuz. Çorum olarak bütüne dönüşmemiz, birlik ve beraberliğimizi hareket etmemiz gerekiyor.
Ankara Çorumlu Dernekler Federasyonu Genel Başkan Yardımcılığı ve Yenimahalle Çorumlular Derneği Başkanlığı'nı da yürüten Şahin, AK Parti Yenimahalle ilçe binasına kalabalık bir grupla geldi.
Biz de bu derneğin çatısı
AK Parti Yenimahalle Belediye Başkan Adayı Abdülkadir Aydoğan tarafından kabul edildi. Alaattin Şahin, mecliste geçmiş dönemden tecrübe sahibi olduğunu, Yenimahalle'yi de her yönüyle iyi bildiğini belirterek, "Bu dönem adayımız Abdülkadir Aydoğan'la daha sağlam yürüyoruz. Ben çarşıda, pazarda, sokaktayım. Şu an sahadan gelen mesaj net şu: sevgi var ama sevgi yetmiyor. Hizmet de lazım. Hizmette Ak Belediyecilik'te mümkün. İnşallah Ak Belediyecilik'te Sayın Aydoğan'la birlikte çalışacağız" dedi. AK Parti Yenimahalle Belediye Başkan Adayı Abdülkadir Aydoğan kabulde yaptığı konuşmada Yenimahalle'nin Türkiye mozaiği olduğunu, ilçede Ankaralıların ilk sırada yer aldığını, onu Yozgat ve Çorumluların takip ettiğini belirterek Türkiye'nin 20 ilinden ilçemizde yaşayan vatandaşlarımız var. Adeta bir mozaik. Konutların yanı sıra iş yerleri ve sanayi kuruluşlarıyla çok geniş bir alana hizmet vermek lazım. Yeni mahallede yapmak istediğimiz çok iş var. Maddi durumu iyi olmayan kesime sahip çıkmak önceliklerimiz arasında. Yerel hizmetleri diğer ilçelerdeki seviyeye getirmek olmazsa olmazlarımız olacak. Meclis üyelikleri de önemli. Çünkü yerel parlamentoyu meclis oluşturuyor. Katma değerini hizmete yansıtacak arkadaşlarla yol yürüyeceğiz inşallah dedi. Daha sonra iş adamı Alaattin Şahin meclis üyeliği müracaatını resmi olarak gerçekleştirdi.
Ele verip dost.